bin dokuz yüz seksen darbesinin ve öncesinde yetmişlerin mağdurlarına soruyoruz. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini. Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Eray Aksu, elli üç Sandıklı doğumluyum. Makine mühendisiyim. Hep serbest çalıştım. İlkokuldan sonra İstanbul'da ortaokul, lise, üniversite. yetmiş sekiz Ağustos'unda da siyasi sebeplerden dolayı tekrar memleketimiz olan Sandıklı'ya döndük.
yetmişlerin çoğunu İstanbul'da yaşadınız.
yetmiş sekiz Ağustos'a kadar oradaydım. yetmiş dokuz Şubat'ta Afyon'da büro açtım. Ee, Afyon Ülkü Tek Başkanı, Ülkücü Teknik Elemanlar Başkanlığı yaptım. Yılmaz Kasap'tan devraldım.
yetmişlerde üniversiteyi okudunuz herhalde.
yetmiş birde, e, girdim Yıldız Teknik. Diplomayı ancak yetmiş sekizde diploma alabildik. Çünkü okullar kapanıp açılıyordu.
Davutpaşa kampüsü müydü yine o zaman da?
Hayır, o Beşiktaş rampasında Barbaros Bulvarı'ndaki Yıldız Teknik diye bilinen merkez. Daha sonra o bir sürü okullar bağlandı Yıldız diye ama esas Yıldız Teknik merkezde.
Peki orada da Yıldız Teknik'te de, e, öğrenci olayları çok sık yaşanır mıydı?
yetmiş bir yetmiş ikide girdim ben. on iki Mart'ın etkisiyle aşırı sol gruplardan hapse girenler vardı. Okullar sakindi on iki Mart'tan sonra. Elebaşı durumundaki gruplardan içeride o Deniz Gezmiş'in işte dönemleri. Okullar sakindi. Bir, birinci, ikinci sınıflarda sınıflarda öyle bir şey yoktu. Bizim yani Yıldız için söyleyeyim. Gece bölümündeydim ben zaten. Sakindi. Daha böyle beraber top oynadığımız, gezdiğimiz arkadaşlarla yetmiş dörtten sonra bilhassa yetmiş dört affından sonra hapisten dönen öğrenciler hapishanede biraz daha eğitilmiş şekilde geldiler. Bizden yaşça da büyük. Daha sonra fikri tartışma olan şeyler artık, e, fiziki temaslara başladı. Köşe, köşede bucakta sıkıştırmalara başladı. yetmiş altıdan sonra da artık işin içine silah girdi. Tabii içimizde bir sürü provokasyonlar da olmuştur. Yaylım ateşi tutma, taramalar vesaire. Tabii bir tarafın kan davası oluyor, bir tarafı arkadaşı öldürülüyor vesaire. İş kan davasına dönüyor. İş mantıktan, fikri tartışmalardan çıkmış oluyor.
Siz mezun olmuş muydunuz yetmiş altıda? Yani bu olaylar silaha döndüğünde?
yetmiş sekizde aldım. yetmiş sekizde diplomayı alabildim ben.
O zaman en sıkıntılı zamanlarda üniversitede.
Işık tabii en güzel zamanlar. on iki Eylül'e iki sene kala ben bombalanınca mecburen hem diplomayı almıştım hem de,
Siz mi bombalandınız?
e, bizim Maltepe'de, e, babam fotoğrafçı. Ben de gece bölümünde okuduğum için gündüzde elim boş. yetmiş dörtte Maltepe Ülkü Ocakları'nı kurdum. Akademi ikideydim ben.
Bizzat yani kurucu başkansınız.
Kurucu başkanıyım ben. Zaten, e, etrafımızda kimse yok. Cebinde babamın işte esnaf olduğu için her zaman bir harçlığımız var. Önce bir iki arkadaşla başladık. Sonra onlar bıraktılar. Kimisi doğru yola gitti, kimisi bıraktı. Yani okuyan yaşça belli bir şeye gelmiş. Bir tek ben vardım. Hep gerisi bizim Maltepe şeydir. Selanik göçmenleri, drama göçmenleri. Oradaki işte endüstri meslekte okuyan, lisede, ortaokulda okuyan çocukların eğitimiyle başladı oralardan.
Oralarda sonra Ülkü biri kurduk.
Peki Maltepe'nin siyasi yapısı nasıldı o zaman?
Maltepe eskiden beri yetmiş beş yılına kadar Demokrat Parti. Ecevit'in yetmiş dörtteki Kıbrıs kahramanı olmasıyla C H P'nin hayatında aldığı en büyük rakam olan oyları aldı. O zaman yetmiş beşte C H P'ye geçti şey, belediye ve büyüdü. Bugün Gülsuyu, Esenkent vesaire anlatılan yerlere Güneydoğu'dan çok sayıda etnik, etnik sıkıntıları olan, işte dini sıkıntıları, mezhep meseleleri olan insanlar yerleştirildi. O insanlara belediyede işçi statüsü verildi. Orada para kazanıldı. Bu jandarmanı veya zabıtanı yıkmaya gittiği zaman başta belediye başkanı olmak üzere onlarla beraber Yalçın Kızılay dönemi onlara karşı konuldu.
Yapısı değişti bir ama hiçbir dönemde M H P'nin ya da ülkücülüğün öyle olduğu bir dönem yok mu?
Ya, yetmiş. Yok. Böyle bir, e, hatta şimdiki yazışmalara bakıyorum. Küçükyalı, Pendik civarı daha yatkın. O zaman e, Türkçü insanlar var. Maltepe şeye en yatkın olmayan yermiş. Üs tayin edilmiş. Sonra anlıyoruz. Kaçakçı, bu Marmara Denizi'nden kaçakçılık yapan tipler vardı. Kent, Marlboro, silah kaçakçıları. Bunlar sol gruplarla beraber orada bir hakimiyet kurmuşlar. Biz sopa bulamazken adam otomatik silahlarla falan çıkarlardı. Bizi bir sene, iki sene içinde perişan ettiler. Çünkü biz kültür milliyetçiliği yapıyoruz. Her gencin e, tırnağına zarar gelsin istemiyoruz. Aile, temiz aile çocukları, çocukları ders veriyoruz, eğitim şey yapıyoruz. Sınıflarda sıkıntıları varsa, bak ben şeyimdir, ben mezunuyum. Dersler veriyoruz, kurslar veriyoruz. Liseyi bitiren çocukları işte askeriye veya tıbba veya bir yere sokmaya çalışıyoruz. Gülsazak döneminde mesela M C dönemleri Tekel Gümrük Bakanlığı bizdeydi. Lise mezunu böyle okula giremeyen çocuklarımızı kimisi eğitim enstitülerine sokuldu. Kimisi Tekel'de eksper yapıldı ki hepsi şimdi emekli olmuş vaziyette. İnsanlar, yani çocuklarımızı bozuk para gibi harcamak değil, hepsi kardeşimiz gibi şey yaptığımız için bizim böyle silahlı çatışmaya girecek falan bir gücümüz olmadı hiçbir zaman.
Kardeşe kardeşe kırdırmaya çalıştılar.
Evet. Onlar o işlerle çıkınca biz pes ettik yani.
Siz Ülkü Ocakları Başkanı olduğunuz için doğrudan hedeftiniz ve dükkanınız bombalandı.
Çok yok gece.
Siz içinde miydiniz?
Çok şeyler gönderdi.
Evet.
Bize dokunmak istemiyor ama sevilen bir esnafız orada. Ben de o sırada Gençlik Kolları Başkanıyım şeyde, Kartal'da. Partiye geçtim ben. Arkadaşlar vasıtasıyla, çünkü sol gruplardan da hala arkadaşlarım var. Onlarla Eray bıraksın, şey yapsın, bu işleri bıraksın diye bir defalarca şey geldi zaten. Şahsıma yönelik zaten yapmak isteseler yaparlardı. İkaz niyetinde, yani baktılar ki sözden anlamıyorum. Gece yokken şeye, Ramazan'dı zaten. Bir iki gece üst üste. Bomba dediğimizde dinamit, üç beş dinamiti birleştiriyorlar, fitiliyorlar. Zaten o zamanlar polder var. Ecevit hükümeti zamanı. Siz karakola şikayetçi gidiyorsunuz, suçlu çıkıyorsunuz. Yani babam ilk gittiğinde emniyet müdürü soruyor. E, bu sebebi kim, kim yapabilir diye. Bu, bir düşmanınız var mı? Yok diyor babam. Konuşurken Ülkü Ocakları Başkanı falan diyor, emniyet müdürü hesap edin. E, hak etmiş diyor. Yani bir devletin emniyet müdürü.
Onun için o dönemlerde işte hakkınızı aramak dağın başı gibi sanki. Bir hakkınızı aramak, emniyetten bir... Biz boşaltırken bile beni çıkarmadılar iki kamyonu. Sol bir grup vardı, o arkadaşın şeyi, o telefon etti. Sol gruba karşı sol bir grup geldi. Bizim kamyonlara yüklememiz falan onlar sağladı. Devlet yoktu ortada yani.
Yani polise bile sirayet etmiş bölünme ve pol bir, polder şeklinde poller sol.
Tabii tabii. Her yerde öğretmenler, e, polisler hepsi bölünmüş vaziyetteydi.
Evet. Siz sonra Afyonkarahisar'a taşınıyorsunuz mecburen.
Sandıklı'ya annemler babamlar yerleşti. Tabii maddi sıkıntımız var. Kiralık ev, kiralık dükkan. Hiçbir mal varlığımız yok Sandıklı'da. E, babamlar orada ikamet ederken ben İstanbul'dan tanıdım. Ali Koca Şaban ve rahmetliyle Yılmaz Kasap ziyarete gitti geldim. Dediler sen bekarsın, gel sen de bir büro aç.
Hı hı.
Mühendislik bürosu. Onların yakınında bir yerde beraber mühendis bürosu açtım. Bekardım o zaman.
Ama düzeniniz bozuldu. Para kazanırken parasızlığa, zorluğa düştünüz. Siz de böyle bir...
Hiç tanımadığım Afyon'a geldim, büro açtım. İşte arkadaşlarıma sığındım burada. Babamlar hayatını sandıkla devam etti. Ben burada gelir gelmez Yılmaz Kasap kardeşimizi evlendirmiştik. Ben bekardım. Ülkücü Teknik Elemanların başkanlığını bana bıraktı. on iki Eylül olduğunda burada ben başkandım. Babam da şeyde, Sandıklı'da ilçe başkanıydı. M H P'nin ilçe başkanıydı. dokuz aylık.
İsmi nedir merhumun?
Ömer Faruk Aksu.
Ömer Faruk Aksu. Siz seksen darbesinde bir takibata uğradınız mı ya da cezaevine girdiniz mi?
İhtilal olduğunda ben Çay Devederesi köyünde Kamil Güler kardeşimiz vardı. O da inşaat rahmetli. Onunla beraber bir pompa istasyonu ihalesi almıştık.
Hı hı.
Çünkü projeden para kazanmayınca müteahhit diye bir şey yaptık. Karne çıkardık falan. Ben öğrencilik olsun diye köy odasında yatıp kalkıyordum. Arabam falan yok. Haftada bir gün geliyorum, Sandıklı'ya geçiyorum. İşte çamaşırımı, şeyimi, temizliğimi yapıyorum, dönüyorum. Babam da sandıkta fotoğraf dükkanı açtı. O da orada ilçe başkanı. Ben ihtilal olduğu gün köyde yatıyordum. Sabahleyin muhtardan duydum yani. Beni bulamayınca sekreterim vardı. Rahmetli Vehbi Bey postanede. Onu götürmüşler. Yılmaz abi eski başkan, onu götürmüşler. Beni araştırmışlar. Oradan bir takip ama mal varlıklarımıza el koydular. Yani dernekteki tekstil makinelerimizi vesaire. Santa'da babama küçük yer olduğu için polisler haber göndermiş. Ev falan aranmış. E, çoğu insan o dönemlerde şeyleri, e, kitaplarını yakanlar, atanlar oldu mesela. Öyle bir şeye uğramadığımız için bizim o, o şeyimiz e, hala durur, kitaplarım vesaire. Yani bir şeye uğramadık. Bir tacize e, on iki Eylül'de uğramadık. Ama on iki Eylül sonrası ben ihale müftüye, Sandıklı'ya geçtim sonra seksen üçte. E, Milliyetçi Demokrasi Partisi'nden belediye başkanı adayı oldum. İhalelere giriyordum. İhalelerde hatta Haydar Keskin diye bir belediye başkanı var. Şey, kaymakam döneminde resmen benim bende kalması gereken ihaleyi içeride zarf değiştirerek e, anavatanlı bir arkadaşa şey yaptılar. Yani o on iki yıl sonrası bir yıllarca e, ülkücü camia, ülkücü kesim şey görüldü. Hor görüldü.
Parti parçalandı. Parti kurmaya izin verilmedi. Alparslan Türkeş cezaevinde yattı yıllarca. O, o zarfta bazı arkadaşlar Anavatan Partisi'ne, bazı arkadaşlar e, Milliyetçi Demokrat Partisi'ne gittiler. Orada siyaset yaptılar. Benim başka bir partide bir şeyim olmadı hiçbir zaman. Mücadelem olmadı. doksanlı yıllarda Milliyetçi Çalışma Partisi iken gençlerin isteğiyle tekrar Sandıklı ilçe başkanlığı yaptım dört sene. Başarılı bir şey, şey dönem geçirdik. Kızılderili ilçe beş tane dört tane de belde kazandık o zaman Milliyetçi Çalışma Partisi olarak. doksan dörtte artık bir daha bir kaza geçirmiştim. Maddi sıkıntılarımdan dolayı, çünkü iki tane yavrum vardı. Bir oğlum bir kızım. Babam bir evin tek erkek evladıydım. Artık para da şey, çünkü biz cebimizdeki paraları harcıyoruz. Yani bir, o zaman partiye para gelmesi falan söz konusu değil. Ama iyi bir teşkilat ben yapmadığı için, yapıldığı için bir sene sonraki doksan beş seçimlerinde bir tane ilçe, dört tane belde teşkilatı güzel bir örnek yaptık şeyde. Sonra yıllarca ekmek kavgasında devam ettim. Ta ki iki bin on dörttü galiba. Arkadaşların ricasıyla birinci sıradan M H P'den meclis üyeliği yaptım bir dönem. Ama istediğim idealler e, söz konusu değil. Çünkü siyaset ideal insanların işi değil yani. Çünkü biz ne üzerimizden birilerinin bir şey yapmasına müsaade ederiz. Maddi çıkar. Ne kendimizi yaparız. Bu tür insanlar pek siyasette sevilmez. Hangi siyasi görüşte olursa olsun idealist insanlar pek sevilmez. Ve biz yaptığımızı bir insanlık ve şey vatandaşlık borcu olarak yaptığımıza inanıyoruz hala. Doğru bildiğimiz yolda hala öyle pişmanlık veya bir şey değil. Biz ülkücü, tertemiz insanlardık. Kimseye gidip de canına, malına kastetmedik. Kendimize bir çıkar sağlamadık. Onun gururuyla yaşıyoruz hala. Allah razı olsun. Afyon'u bilmezdim. Ali Koç Şaban Afyon'un yerlisi. Yılmaz kardeşim, abim, o da Afyon'un yerlisi. Onlar bana kucak açtılar. yetmiş dokuzda burada büro açtım. Birkaç sene buralardayım. Sonra Sandıklı. Ya vicdanen çok rahatız. Ya, yanlış bir işe kalkıştığımıza inanmıyoruz. Öyle pişmanlık falan söz konusu değil. Hala bu memleketin ülkücü zihniyetle bir yerlere varacağına inanıyoruz. Çünkü karşımızda kozmopolit bir yapıyı savunan bir şey var şu anda. Dünya çapında bu iş öyle. E, milli, millicilik, ne bileyim, milli kültür hep dışlanıyor. Maalesef şu anda işte İstanbul'un yüz sene evvelsi hali gibi gidin İstanbul'da ecnebi olmak, yabancı markalar vesaire. Ülke, ülke hala o alemde. İşin kötüsü bu Anadolu'ya da yayılmış vaziyette. Çünkü iletişim araçları çok yoğun olduğu için artık çocuklarınızı sizler eğitmiyorsunuz. Çekirdek aile adı altında bilgisayarlar, işte telefonlar, internet aracılığıyla çocuklar onlarla yetişiyor. Adını özgürlük koyuyorlar, şey koyuyorlar, hiç alakası yok. Bence aile toplumun e, çekirdeğidir. Bir çocuk annesiyle, babasıyla, halasıyla, dayısıyla, amcasıyla yetişir. Çocuk ailede yetişir. Bugün artık milli eğitimden falan bir ümidimiz yok. Çocuk yetişirse ailede yetişir.
Öyle bir temelle bir millet bir, bir arada var olabilir. Yoksa milletin birbirine gözünü oyduğu, para için her şeyin mübah sayıldığı bir toplumun gideceği yeri yoktur. Gideceği yerde kozmopolit bir şeydir, toplum olur.
Evet.
E, işte biliyorsunuz küçük, küçük esnaflar falan bitirildi. Büyük marketlerde çocuğun tezgahları olur. Büyük fabrikalarda işçi olur. Aile tipi çekirdek aile diye diye aileyle bitirildi. İşte benim şimdi torunum var. Daha iki yaşında. E, şey eczacı, oğlum eczacı. Şimdi Afyon'a yeni yerleşiyorlar. Sandıktan buraya göçtüler. Çocuğu daha iki yaşındayken kreşe verecekler. Çünkü ana baba çalışıyor. Kreşte çocuk ne alırsa biraz sonra bir, bir müddet sonra telefonlar ellerinde olacak. Onlara şey yeri, siz aileniz yetiştirmiyor yani.
Evet. Yani ben size zorluk yaşamış, fikri dünyası için mücadele etmiş birisi olarak insanlara tavsiyeniz var mı diyecektim. Siz zaten tavsiyelerinizi sıraladınız. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.